Yaptı buraya. Ha siktir, şimdi anladım. Şimdi anladım. Abi bu adamların olayı farklı. Hobbit'im. Nasıl çözemedik biz bunu?
Ne yapacak lan? Neyi çözdün lan?
Twitch'te en çok izlenen kim? Son bir yıldır. En çok izlenmeye sahip olan Tuğkan Bey.
Tuğkan abi.
Elraenn.
Evet.
Kollarını gördün mü sen? Kollarını, yüzünü, mimiklerini, hareketlerini. Babasıyla nelere benzetiyorlar böyle.
Lan to anana oha taktiğe bak.
Baba. Baba bunlar var ya.
Abu.
Bunlar bedenini satmış satmış. Bunlar bedenini <laughs> Hani yancılıkta başka bir şey anladım. Nereden izleyici alabilirim? Nereden izleyici alabilirim? Nereden izleyici alabilirim derken yani buranın da üstüne böyle yer yer çıkmak için adamlar oradan İskandinav, o Zeus'u yaptırmış, o oradan Thor'u yaptırmış, o büyük dünya yılanı Limon tayfaya da oradan selam çakılmış yani.
Don't.
Bunun üstüne de don't yazar abi orospu çocuğu.
Don't.
Yarın bir gün izleyin bak.
Yemin ediyorum bak tavuk döner beş liraya yazacak bak o yılanın üstüne sen.
Bunun üstüne don't yazar, altına da mit tava yaptırır bak. Mit tavada Vıtıcın kakişi bakalım kim alnına yaptıracak. Ben onu bekliyorum. Vallahi diyorum ben nasıl çözemedim ya. Ben ne diyorum bizim çocukların birden amına koyayım. Birden böyle beş ay içinde herkes birden mitolojik bir şeylere falan kitaplar araştırmalar, şunu okumalar, bunu okumalar. Ya açtın sen Kur'an-ı Kerim'i kaç kere okudun ya şimdiye kadar? Ben bunu sorarım abicim, kusura bakma.
Abi bu haklı haklı doğru sor doğru sor.
Kusura bakma, ben bunu sorarım.
Doğru sor. Ama sen şimdi Tuğkan abiye de mi diss attın?
Yargılamak gibi de olmasın da.
Onda da var ya bir tane de.
<laughs>
Anlamadım yine ona göre çıkacağım odadan.
Yok la yok. Baktım ben o bayramlaşmaya falan gitmişti. Ondan dolayı.
Ha izlemiyormuş o tamam o zaman.
Ee, o <laughs>
Biliyorum haberim yok. Onurcan chatte.